Tamam. Hadi.
Oğlum koysana şunu ya.
Oğlum oradan bir şey mi? Sıra sıra mı yoksa yandan yandan mı çıkıyor?
Oğlum çok çabuk çıkmayın. Bak bıktım bıktım diyor ya.
Murat baban da tam kroymuş ha.
bıktım bıktım dedikten sonra
Murat baban da tam kroymuş ha.
Küçükken öyleymiş.
<laughs> Ya Allah küçük.
Ama bıktım bıktım diyor. Adam iki kere bıktım diyor. Salih çıkıyor. Salih musluğu Salih musluğu açtım tıpasını taktım demeden sen
Hadi oğlum sen hadi lan hadi.
Oğlum yapma bir ya. Yabancı değil amına
Telefon çalıyor, telefon çalıyor.
Telefon telefon.
Hadi lan.
Hadi.
Ya Çekiyorum, çekiyorum.
Çekiyor mu?
Çekiyor mu?
Çekiyor mu lan?
Yok.
Geri gel lan.
Ne? Yok. Yürü lan.
Oğlum çıksana.
Geridedir bir geride.
Geçsene oğlum şuraya.
Oğlum ya. Ha arkaya arkaya mı? Oğlum biraz kafana gözükmüyor.
Tamam mı? Ben başlayınca
Durun ben ne diyecektim?
Aklımı sattım da.
Gitsene gitsek.
En arkadaki aklımı sattım.
Tamam ben aklımı sattım.
Baran'ın babası, Baran'ın babası.
Babanın babası demedi.
Hadi.
Son, 2, 3, 4. Bıktım, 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 bık, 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 bık.
Bak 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 ne oluyor lan? Bıktım bıktım.
Ben kendimi tam Tamam lan, tamam, yalamalık yapmayın.
Yalama. O ne lan?
Yalamalık ne demek lan?
Son, 2, 3, 4. Bıktım, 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 bıktım.
Tamam Murat, bırak. Çek Salih.
Bıktım, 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 bıktım,
Salih çık.
Musluğu açtım, tıpasını taktım, musluğu açtım, tıpasını taktım, musluğu açtım, tıpasını taktım, musluğu açtım, tıpasını taktım, musluğu açtım,
Yılışmayın oğlum, amınıza koyduklarım yılışmayın ya.
Abi biraz
Üstüme yapmış ya var ya.
tam gülmüyorum, tam gülmüyorum.
Oğlum üste niye çıkıyorsun ki, ben onu anlamadım. Ha? Heyecan, biraz heyecan. Sen ne anlarsın? Öne geç. Bıktım bıktım diyorsun.
Oğlum kafam gitti ya.
Bıktım bıktım diyor.
Şerefsiz üstüme niye atlıyorsun?
Sen niye zıplıyorsun? <laughs> Allah Allah. Kamil çocuğu.
Son, 2,
Adem ya, sen kokuyorsun ya.
Bıktım bıktım
Bir saniye, bir saniye lütfen beyler. Bak. En arkadaki Murat değil mi? Murat çıkmadan kimse bozmuyor. Murat çıkacak, uuu, ye diye önümüzden bir tur atacak. Sonra arkadan sıra sıra çıkacağız. Uuu, ye diye.
Musun be hadi. Hadi be.
Delikanlı adam ter kokar.
Hadi.
Son, 2, 3, 4.
Bıktım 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 bıktım
Musluğu açtım, tıpasını taktım, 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 musluğu açtım, tıpasını taktım,
Açın Azer, açın Azer. Çorabımı bırak ya. Ay çorabını bıraktım.
Ya ayağıma bir bastılar kemiklerim.